Kazanırsak helal. Kazanırsak helal. Kazandık. Abi nerede otuz dakika? Nerede dokuz dakika oldu ya? Ya şu videolarda gerçekten bir şey konuşulmuyor. Abi dokuz dakika ne ara, ne ara oldu gerçekten ya? İyi. Hadi. O taktiğimizi şu an Squad Buster'daki taktiği burada yapıyoruz. Tamam bir saniye hesap. Bu beni on, yirmi, on bir saniye yapacağım bir saniye. Bu beni on, bu beni on abone yaptığınız için. Bu da beni yirmi abone yaptığınız için. Bu da beni e, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş abone yaptığınız için. E, pardon. otuz, kırk. Bak sayıyorum. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş e, abone yaptığınız için. Bu da beni seksen, doksan, yüz abone yaptığınız için. İyi, yüz altı. En azından süper ender oldu ya. Ya Star Drop'lardan çok zor çıkıyor arkadaşlar ya. Üstünüze alınmayın. Pü Brawl Stars pü. Ya bir de efsanevi yazsaydım video mük olurdu ya. Mük. Mükemmel olurdu. Biz burada kassak gerçek güzel olur ha. Evet, güzel olur burada kassak. Şu an Draco güncellemeleri mükemmel bir video oluyor. Draco güncellemeleri mükemmel bir video. Draco güncellemeleri mükemmel bir video. Ama biraz güzel oynayabilir miyim? Poyraz. Biraz güzel oyna Poyraz. Niye böyle oynuyorum ya? Hadi. Hadi prolar prolar. Gerçi ben hep proyum. Tamam geri dönün geri dönün. Heyecandan size bir şeyler göstermek için biraz değişik oynadım da şimdi geri dönün. Pro zamanı. Ya yıldız gücü, ay, yıldız gücünü değiştirmeyi unuttum. Yıldız gücünü değiştirmeyi unuttum. Hayır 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 hayır. Ya neden ulti olmadı ama ben duvara atmıştım. Gerçi rakibe de değmiş olabilir.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bak ulti basıyorum olmuyor ya. Lily! Lily! Gerçi Lily ne yapsın ya? Arkadan geliyor. Bu sınırlı mıydı? Evet. Olsun arkadaşlar. Devam. Pes etmek yok. Başladık abim. Lan oğlum. Yanlışlıkla ulti attım ya. Bazila! Oğlum ben de... Yes! Helal lan. Helal lan. Helal olsun valla.
You made a big mistake.
Ee ne oldu? Ya e, niye oraya atıyorsun abim ya? Öndeki kişiye atacaksın. Ya. Hyper! Hyper charge zamanı. Hyper charge. Niye sını? Niye bir tane de ulti de olmadı ya? Neyse. Attık zaten. Let bro. Hadi. Bu beni bu beni on abone yaptığınız için. Bu da beni yirmi abone yaptığınız için. Bu da beni otuz, kırk, elli abone yaptığınız için. Bu da beni altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz abone yaptığınız için.
Super rare.
Ya yine Süper Ender ya. Güzel bu arada Süper Ender'den sprey çıkması. Bir Star Drop'ta. Bu beni on, yirmi, otuz. Dur tamam. Bu beni on abone yaptığınız için. Bu da beni yirmi, yirmi ve otuz abone yaptığınız için. Bu da beni e, kırk ve elli abone yaptığınız için. Bu da beni altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz abone yaptığınız için. Çok kötü bu sefer de. Ender. Bir saniye bundan sonra bekleyelim. Tamam başlıyorum abi.
Arkadaşlar şu an gerçekten çok kötü şeyler yaşanıyor. Ya yıldız gücü yine değiştirmeyi unutmuşum. O yüzden sıçtık abi. Çok kasıyor. O yüzden hiper şarjı nereye atacağımı göremedim. Çok kasıyor gerçekten. Video ile birlikte yani şu an. Lütfen kasma. Herkes bir anda atıyor, bir anda değişik bir şey oluyor oyuna. <laughs> Nasıl şey geldi ama öyle. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hedefimiz iki yüz abone.